Dostlarım Hemşire ekranlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün sezon biletinde olan aynı zamanda ödül olarak verdiği mağazasında da bulunan 85'lik Julian Alvarez'i deneyeceğiz arkadaşlar. Bu kardeşimizin kartının ismi arkadaşlar AF Kupası kartı ve görmüş olduğunuz özelliklere sahip driblingi, şutu her zamanki gibi Julian Alvarez'in güzel arkadaşlar. Biliyorsunuz kış kartında şutu 90 olan bir karttı Julian Alvarez. Ama o kartında 83 rating. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 85 ratinglik bir Julian Alvarez mevcut arkadaşlar. Julian Alvarez'in şu anda bende kış kartı var. Gördüğünüz gibi 4 yıldızlı kış kartı var arkadaşlar Julian Alvarez'in. Onun özelliklerine şöyle bir baktığımızda, göz attığımızda arkadaşlar Julian Alvarez'i bozacağız tabii ki de ve bir karşılaştırma yapacağız. 83'lük kartı ve 85'lik kartı. Ayrıyeten ardından 85'lik karttan arkadaşlar 3 tane alacağız. Yani doğal olarak yine 4 yıldız bir Julian Alvarez elde etmiş olacağız. Artık ben kış kartını bozuyorum arkadaşlar. Buradan geliştirme kartı 1 de elde edeceğiz. Aynen 5 tane de geliştirme kartı 1 elde ettik. Şimdi arkadaşlar hemen şuradan envanter bölümünden görüyorsunuz 2 tane verdi bana. Julian Alvarez seçiyorum. Hocam bir daha açıyoruz Julian Alvarez'i. Bir daha seçiyoruz. Akanji ve Garnacho'yu çok beğenmedim arkadaşlar. Yine tercih meselesi tabii ki. Sizin tercihiniz. Julian Alvarez'in benim açımdan şöyle bir güzel özelliği de var. Sağ kanat olması da güzel. 4-3 kanatlı oyun oynarsam sağ kanatta oynayabiliyor. Biliyorsunuz diğer kartı sol kanatta oynayan bir kart arkadaşlar. Karşılaştırma yapıyoruz. Arkadaşlar bu arada yeni görüntü bu. Hani eğer niye alttan üstten şöyle boşluklar var derseniz sahayı daha geniş görüp daha iyi oynayabilmek için. Çünkü telefonda bu şekilde oluyor arkadaşlar. Telefon görüntüsü biliyorsunuz bu şekilde oluyor ve daha net gözüküyor. Ben de bu şekilde oynuyorum arkadaşlar, artık onu söyleyeyim. Buradan hocam ne diyelim? Siyah kart diyelim ve forvet diyelim. Şimdi Julian Alvarez'in önce 83'lük kartını buraya atalım. Sonra 85 kartını atalım arkadaşlar. Hemen şurada gördük. Arkadaşlar görüyorsunuz. 85 kartın hızı 80, hızlanması 85, hız açısından daha iyi. Dribbling 2 birim fazla. Güzel. Kısa pası 6 birim fazla. Arkadaşlar yani ben forvete koyacağım Julian Alvarez'i. Hani paslaşma açısından takım arkadaşlar iyi paslaşması önemli. Kafa vuruşu çok farklı yok. 2 birim fazla. Ama kış kartında arkadaşlar gördüğünüz gibi bitiricilik, falso ve şut hepsi arkadaşlar ciddi derecede yüksek yani. 90'lık bunlar.
Fiziğe baktığımızda zıplama 85 kartta bir birim fazla. Fiziksel mücadele kış kartında 2 birim fazla. İlginç bir şekilde arkadaşlar. Yani fark bu şekilde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hız ve hızlanmada bir farklılık görüyoruz. Şut açısından şuta baktığımızda arkadaşlar Julian Alvarez'in kış kartında ciddi bir şut farkı görüyoruz arkadaşlar. Yani aslında kış kartı Julian Alvarez'i kullanmak sanki daha mantıklı gibi geldi bana ama yine de deneyeceğiz arkadaşlar. Yine de deneyeceğiz. Yani çünkü burada her şey 90. Ya falsosu 8 birim fazla arkadaşlar. Fiziksel mücadelesi de 2 birim fazla ama bu kart nasıl 85 oluyor ben de anlayamadım ortalaması. <laughs> İlginç arkadaşlar, buradan şunu anlıyoruz. Kış kartları gerçekten çok önemli ve çok değerli yani. Bunu anlayabiliyoruz. Neyse. Biz yine de sezon biletinden 85 kart alacağız. Zaten arkadaşlar ratingi, overall'ı yükselecek yani ve level atladıkça özellikleri de yükselecek. O fark kapanacak gibi bir şey yani. O yüzden sıkıntı yok. Ben bu sezon arkadaşlar Nunez'i almıştım. Yine her zamanki gibi bir de Alvarez alacağız. 360'da Alvarez'e vereceğiz. Diğer oyuncuları şu anda almayı düşünmüyorum arkadaşlar. 4 yıldız yapabilecek konuma getireceğiz Alvarez'i. Buradan yükseltmeler diyorum. Arkadaşlar videoları izliyorsunuz, beğeniyorsunuz. Çok fazla beğenen, takip eden kardeşimiz var. Yani videolar arkadaşlar hafta içi akşam 6'da, hafta sonu öğlen 12'de veya akşam 6'da atmaya çalışıyorum. Yani o yüzden sizin de arkadaşlar şeyinizi bekliyorum. Videolara yani desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Aynı zamanda bildirimleri açın arkadaşlar. Bildirimleri açın ki videolardan çabuk haberiniz olsun. Şimdi hocam Anguissa'yı koyalım. Geliştir diyelim. Alvarez şöyle geliştirmiş olalım. Bu da MF kartı arkadaşlar. Tabii işte öyle de bir avantajı var yani. Yani kış kartı MF kart değil. Bu MF kart. Bunu MF koyduğunuzda overall'ı yüksek oluyor. Diğerini siz sol kanatta oynatmanız lazım. Öyle bir farklılık var yani. İki kartı da geliştirip envanterinize tutabilirsiniz. Ben Julian Alvarez'in kış kartlarını satmam arkadaşlar kesinlikle. Bir tane MF basalım üstüne. Kolo Muani gelmiş. Basalım. Şimdi üstüne bir Julian Alvarez basacağız. Yetenek puanlarını sonra vereceğim ben. Gördüğünüz gibi geliştirdik. Yine 2 milyona yakın param olmuş arkadaşlar. <laughs> Evet. Bir Julian Alvarez daha basacağız. Bir siyah kart daha basacağız. Ya Vlahovic'i biz biraz yedik arkadaşlar da yapacak bir şey yok yani. Vlahovic iyi kart, hoş karttı. Kullanıyorduk ama hani daha iyi oyuncularımız olduğu için artık kullanmıyoruz. Şuradan hocam Alvarez'i bir yükseltelim. 30 seviye yapalım arkadaşlar. Yani X kartım da çok fazla yok benim. Şöyle 30. seviyede kalsın. 31 yapınca ne veriyorsun bana? Serbest vuruş veriyorsun. 35 yapınca ne veriyorsun?
Bitiricilik 89. Hızı artıyor. Bitiriciliği artıyor. X kartlarından da hala elimde oluyor. Tamam, 140 bin euro daha verelim. 35. seviye yaptık ve 104 overall oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz 35. seviye 4 yıldız Julian Alvarez 104 overall oldu. Ve ben bu kartı arkadaşlar aynı zamanda bu kartı gelecek Season Pass'ta bir daha bulunacak biliyorsunuz. Sonra bir daha bulunacak. Yani biz bunu 2 gümüş yıldız yapabileceğiz arkadaşlar. Julian Alvarez kartını şu an elde edemiyoruz. Belki paketten maketten falan filan çıkartırsak da yine aynı şekilde daha da geliştirebiliriz. Arkadaşlar şimdi özelliklerine bakalım. Bitirici şut gücü falso. Şut 88 şu an fena durumda değil. Ofansif farkındalığı 86. Biraz yükselmesi gerekiyor. Defansif bunları geç. Fiziksel mücadele, zıplama, dayanıklılık. Arkadaşlar dayanıklılığı falan zayıf yani. Görmüş olduğunuz gibi çabuk yorulabilecek, oyundan düşebilecek bir oyuncu. Driblingi güzel. Hani diğer özellikleri fena değil. Onu söyleyeyim. Bitiriciliği 90 yaptık. Fiziksel mücadeleye hiç dokunmuyorum arkadaşlar. Burada hocam top kontrolünü 90 yapıyorum. Ofansif farkındalık 90 yapıyorum. Şut gücü 90 dedik. Hızı 90 yaptık. Hızlanmamız hocam, hızlanmamız da önemli. Hızlanmamızı 90 yaptık. Başka arkadaşlar neyi arttırsak diye bakıyorum. Kafa vuruşu, şut gücü. Şöyle birer birer verelim arkadaşlar. Bitiriciliği de verelim. Böyle bu şekilde yükselttim arkadaşlar. Driblingine vermeyi unuttuk. Zaten top kontrol driblingi 90. Hızı 91. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Şut 89, hücum 83, ofansif farkındalık 90. Fena bir kart olmadı açıkçası Julian Alvarez. Şimdi Van Persie yerine alacağız arkadaşlar. Julian Alvarez'i diğer kış kartıyla değiştiriyoruz. Buraya koyduk. Şimdi maçta deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım Julian Alvarez'le nasıl oynayacağız? Dereceli maç diyoruz. Legend 1'deyiz hocam. Geçiyoruz maça. Arkadaşlar maç ararken size şu bilgiyi de vermek istiyorum. Artık arkadaşlar biliyorsunuz bir Discord adresimiz var. 30 kişi, 300 kişiye yakın arkadaşlar bir Discord'da katılımcı sayımız var arkadaşlar. Türkiye resmi Discord'u. Hani açıklama bölümünde mevcut arkadaşlar. Gelebilirsiniz. Canlı yayınlar yapmaya da videolar attım oraya da atıyorum. Eğer siz bildirimleri açmadıysanız arkadaşlar Discord'dan videolara ve canlı yayınlara ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda orada 300 tane Türk oyuncuyla iletişim halinde olabilirsiniz. Biliyorsunuz oyunun Türkiye resmi partneriyim arkadaşlar. Yani elimden geldiğince size yardımcı olurum. Yeni gelecek şeylerden haberdar ediyorum arkadaşlar. Sorunlarımız, şeylerimiz olursa da elimizden geldiğince adminlerle iletişime geçip çözmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. Kuare Sats diye birisi geldi arkadaşlar. Bir oyuncu geldi.
Evet, Osimhen. Arkadaşlar yorumlarda şeyinizi bekliyorum. Hani fikirlerinizi bekliyorum. Sanki son bir haftadır oyun bir kasmaya başladı. Yani ben de şu anda oynarken görüntü böyle bir milim saniye donuyor arkadaşlar. Telefonumda da bu olmaya başladı. Oyunla ilgili bir sorun var, tam anlayamadım. Eğer sizde de varsa chat'e yazarsanız sevinirim. Hakan Çalhanoğlu çaldı topu. Kesemedik. Gvardiol, Caicedo, Cancelo, Messi. Rakibin forması değişik, ilginç bir formaymış arkadaşlar. Bellingham kestik. Osimhen aradan görebilir mi dedik. Göremedi. Mbappe vurabilir. Çok güzel kapatıyor şu an takımımız. Rakip bir değişik yapmazsa güzel savunuyoruz arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Osimhen sağ kanatta Dumfries'in koşusu vardı. Dumfries çekti. Aradan oynadı. Valverde, Federico. Top onda kaldı. Valverde kaleci. Saat de arkadaşlar biraz geç olduğu için çok bağıramıyorum. Böyle sessiz konuşuyorum. Umarım sizi rahatsız etmiyordur bu durum. Malum apartman hayatı. Böyle her saat özgür olamıyorsunuz arkadaşlar. Çevrenizde düşünmeniz gerekiyor. <laughs> Ama böyle konuşmak beni daha çok yoruyor arkadaşlar. Gerçekten. Benim için daha zor oluyor yani. Alvarez verdi Osimhen'e. Osimhen bıraktı sol kanada. Doğru bir pas. Zor bir pas. Hocam. Rüdiger. Hakan. Gavi. Mbappe. Rakip de böyle şey arkadaşlar. Hani sakin, stabil oynamayı seven bir rakip. Top çevirmeyi seven bir rakip. Karşımıza gelen rakip. Biz daha hala etkili bir atak yapamadık. Ama kalede kalecimiz Pop. Julian Alvarez bıraktı. Osimhen. Victor Osimhen pasını verdi. Hakan'a gitti ya pas. O pas nasıl Hakan'a gitti ya? Dikkat edelim. Caicedo, Messi. Lionel Messi ile geçti. İçeriye pas verirse sıkıntı. Verdi o pası. Mbappe vurdu ama çerçeveyi bulamadı. Arkadaşlar biraz daha böyle bir efektivite lazım oyuna ya. Yani Alvarez bu arada top indirebiliyor idi kış kartında. Bu kartta da indirebiliyor mu? Bakacağız, göreceğiz arkadaşlar. Az önce indiremedi ama pozisyon kaynaklı olabilir. Oyun 7 gol yani. Bak sonunda attı arkadaşlar. Mbappe ile yazdı.
Hani Alvarez indirebiliyor mu göreceğiz. Bir de bu SP kart Alvarez'i kullanıyor musunuz? Öneriyor musunuz? Siz de chat bölümüne yazın arkadaşlar. Hakan Çalhanoğlu, Rüdiger, Gvardiol. Şimdi biz kış kartı Alvarez'i çok beğendiğimiz için arkadaşlar aynı şekilde bu SP kartı iyi olur diye düşünüyordum. Şu an ilk yarıda bir etki alamadım ama genel anlamda takım iyi oynayamadı diye düşünüyorum. Ondan da olabilir. Mendy, Alvarez bıraktı Osimhen'e, ceza sahası içi. Adam o kadar uyuz oynuyor ki arkadaşlar. Pas verebilir. Yani bunlar basit paslar. Geçirmemiz iyi oldu. Rodri, Hakan bıraktı Alvarez, Osimhen. Osimhen bıraktı Bellingham. Bellingham Alvarez'e verdi. Alvarez çalar mı? Ya çal o topu Alvarez, kahraman ol işte. Videonun başlığı sensin kardeşim. Kahraman olacak adam sensin. Hadi Hakan. Militao. Keser miyiz? Valverde. Osimhen. Haydi Bellingham. Bellingham oyundan çıkacaksın bir daha ya. Değişiklik yapalım arkadaşlar. Neyse taktiksel değişikliğe gidelim. Bu taktik bu rakipte çok işe yaramadı. 4 defans. Evet. Çift orta saha. Tamam. Rodri, Valverde, Vinicius'u alıyoruz. Sağ tarafa da Van Persie alıyoruz arkadaşlar. Böyle bir taktik yapıyoruz. Hatta şöyle yaparsak Alvarez'i sağ kanatta oynayabiliyor biliyorsunuz. 4-2-4 dizilişli falan. Bu adam kanatta olup hani oynama şansı var arkadaşlar. Bu güzel bir şey. Bir de oyunda sanki ya benim özellikle benim takımımda sağ kanatta işe yarar adam daha az. Herkes sol kanatta oynayabiliyor. Nunez falan sol kanatta oynuyor arkadaşlar. Diğer oyuncularımda öyle bir durum yok. Vinicius aldık. Çok hızlı bir oyuncu Vinicius. Verdi Osimhen'e. <laughs> Görüyorsunuz arkadaşlar yani. Hoca var burada hoca. <laughs> Emek vermiş bir isim yani oyuna. Hemen bir değişiklik. Hemen ikiliyi çözdük. 4-2-4. Yani her diziliş her takımda çok iyi iş yapar. Bunu söyleyeyim öncelikle. Her diziliş her takımda 10 numara iş yapmaz. Bu diğer sağ verdi Eşref Hakimi. Salah çekti. Caicedo alır mıyız? Rakip de tehlikeli bir rakip hocam. Bak. Sinir oluyorum şöyle toplara ya. Arkadaşlar saçma sapan bir gol yedik yine ya. Allah Allah. Bir de genç Mbappe'den yedik. Hadi. Gemileri yaktım. Ofansif oynatıyorum takımı.
Bıraktık. Robin. Robin çapraz açı. Robin Van Persie. Arkadaşlar eleştirilen bir oyuncu biliyorsunuz. Robin Van Persie her videoda, her canlı yayında söylüyorum. Ben çok seviyorum. Kullanmaktan da çok memnunum. İyi ki almışım. Şu an almak isteyen adam da alamıyor. Bitti yani etkinlik. Osimhen ceza sahası için. Kaleci. Hocam maç yine uzayacak mı bilmiyorum. Son videolarımızda maçlarımız hep uzadı arkadaşlar biliyorsunuz. Hadi oğlum. Van Persie, ona gelen top geçmedi. Salah çok güzel kestik. Robin açısı yoktu arkadaşlar, açısı. Mbappe çok kötü. Çok kötü pozisyon. Mbappe çekti, vurdu, Pop. Kaleci Pop çıkardı arkadaşlar. Biz bir değişikliğe gidelim. Kimi değiştirebiliriz? Nunez'i alalım. İki değişiklik hakkımız var. Orta sahaları bir değiştirelim. Hocam. Taşo'yu da alalım. Taşo diye diyorum diye arkadaşlar Taşomen değil o yazan var. Kardeşim ben Taşomen demek istiyorum yani, sana ne? <laughs> Hocam yalnız o Taşomen değil. Mesela Kylian Mbappe'ye de arkadaşlar Kylian Mbappe diyor ya, ben öyle demek istiyorum kardeşim. Yani sen yani düzelttin ne oldu yani, ne değişti? Hani düzelttin ne kazandın yani? Aradan Tonali. Vinicius muhteşem bir pas. Maçın kilidini çözüyoruz. 88. dakika. Ulan Tonali'ye de hiç güvenmem arkadaşlar, biliyor musun? Normalde Tonali ile böyle bir topa vurmam yani. Güvenemem çünkü Tonali'ye. Ama bu pozisyonda Tonali beni şaşırttı. Adam da psikolojisi bozulmuştur şu an. Sinirleri bozulmuştur. 2-1'den 3-2 oldu ki son dakikada 7 bir üstüne golü izledi. Ekstra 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 sinirleri bozulmuştur. Bu içeriye pas veren bir adam. Sakat. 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 Korner sakat arkadaşlar. Dumfries'ı hemen hemen almamız lazım. Ön direkten çekmemiz lazım. Şimdi ön direğe koşu yaptırabilir. Tamam, güzel noktayı tuttuk. Pop aldı. 93. dakika ve 3-2 yeniyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Alvarez'le ilgili yorum yapamıyorum yani. Bir etkisini göremedim, açık konuşayım. Ya ben oynatamadım, ondan da olabilir. Hani rakibe karşı doğru taktikle başlamamış olabiliriz arkadaşlar. Ya da Alvarez'i merkezi santrafor değil kanada çekmek de gerekiyor olabilir ama hani ben birçok etkisini göremedim arkadaşlar yani onu söyleyeyim şimdilik. Ama Alvarez'i yedeklerden illa kullanacağım yani, onu da söyleyeyim. Şimdi o bölgeye Van Persie çekiyorum. Kadro bu şekilde. Yani Alvarez başka oynayabileceği pozisyon Şu anlık arkadaşlar bu tarz bir işte yok ama dediğim gibi kendisini hangi pozisyonlarda oynatabiliyoruz? Sağ kanatta oynatabiliyoruz. 101 oynuyor. Fena değil arkadaşlar yani. Kart olarak da fena değil ama öyle ahım şahım ölmelik bir kart da değil yani. Geliştirirseniz yine kullanabilirsiniz. Size kalmış bir şey arkadaşlar. Seri bir oyuncu, driblingi, onu bunu iyi olan bir oyuncu ama kış kartı sanki bir tık daha iyi gibi arkadaşlar. Ben yine hani Season Pass'tan aldım ettim. Ben seviyorum yani, alıyorum böyle oyuncuları kullanmayı seviyorum. Ver buraya bana göre buradan alınabilecek şu kartlardan da Alvarez iyi arkadaşlar. Dediğim gibi size kalmış arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Julian Alvarez bizimleydi. <laughs> Julian Alvarez bizlerleydi arkadaşlar. Kardeşimiz elinden geleni yaptı diyelim yani. Fena değildi yine. Evet arkadaşlar, artık başka Total Football videolarına görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın hocam. Sağlıcakla kalın.